Barajı geçtiğimiz için çift cevap joker hakkını da kazanmış olduk.
Elenmedik. Evet. Evet. Telefon
Ve artık süre sınırımız da yok. Öyle bir stresle cevaplama sorunumuz da yok.
gerçekten o stresin üstümden kalkması benim için çok inanılmaz rahatlattı beni. Üstümden çok büyük bir yük kalktı.
Şimdiki sorunun üzerinde biraz artık güzel güzel konuşabiliriz, tartışabiliriz, değerlendirme yapabiliriz. Evet, sırada yüz bin lira değerindeki sekizinci soru var ve soru geliyor Burak. İngilizcesi tamarind, Almancası tamarinde, Fransızcası temeran olan bitkinin Türkçe adı nedir? A. Demir hindi, B. Aşk merdiveni, C. Deniz kestanesi, D. Çoban tomarı.
Şimdi burada kendi mantığımla gitmeye çalışırsam tamarit, tamarinde, tamarin hepsi çoban tomarıyla uyuşan ee, kelimeler. Aynı kökten gelmiş olabilirler. Tamar diye bir kelime vardır ve bunlar aynı kökten gelmişlerdir. Türkçe'ye de oradan geçmiştir diye belki düşünebilirim. Demir hindi hiç bilmiyorum ama İngilizcesinden yola çıkacağım ben şimdi. Almanca ve Fransızcam e, hiç yok diyebilirim. İngilizcem en azından biraz var. Ama e, İngilizce tarafından baktığımda da aklıma çok bir şey gelmiyor açıkçası.
Tamarind, tamarinde, temaran.
Ben çift cevap joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Peki. Bu durumda ilk cevabını rica ediyorum.
İlk cevabım D şıkkı çoban tomarı olurdu.
Son kararım.
Son kararım.
Çoban tomarı değilmiş.
Evet. Ee, Ben C şıkkı değil, A şıkkı demirindi demek istiyorum. Son kararım.
Heyecanlı bekleyiş.
Demir hindi. Yani demir ve ayrı ayrı duruyormuş gibi duruyor ama evet.
Gerçekten bugün şansım çok yaver gidiyor. Hiç beklemediğim bir şekilde.
Biraz şansın yardımı evet var açıkçası.
Evet.
Şanslı günündesin diyebiliriz. Doğru söylüyorsun. Evet. yüz bin liranın sahibisin şu anda.
Evet.